Abone olmadan bizleri izleyen arkadaşlar iki saniyesini ayırıp abone olurlarsa çok seviniriz.
Evet dostlarım, Luna Coin'e Lunce'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. E, CoinMarketCap üzerinde Lunce fiyatları yeşile bürünmüş vaziyette arkadaşlar. E, fiyatlarında yüzde altı nokta yirmi sekiz oranında yükselme var. Eski yatay kanalına tekrardan döndü diyebiliriz. dört sıfır doksan dört sıfır doksan beş yatay kanalına tekrardan döndü. Bildiğiniz üzere dört sıfır sekizlere kadar gerileyen Lunce an itibariyle dört sıfır doksan dört fiyatlarında. E, burada dikkatimizi çeken bir husus var. Yine yirmi dört saatlik volümünün yüzde otuz üç nokta doksan yedi yüzde otuz dört civarında artması arkadaşlar. E, CoinMarketCap üzerindeki Lunce değerlendirmemiz bu şekilde. Öte yandan Binance C E O'su C Z'nin önemli bir açıklaması var dostlarım. Herkes daha fazla kripto isteyecek, bazıları henüz bilmiyor diyor. E, biz bu e, tweetten, bu açıklamadan yola çıkarak e, önümüzdeki dönemlerde, yani e, önümüzdeki üç ay, beş ay, bir yıl içerisinde e, kripto para camiasının fiyatlarının gerçekten de pumplanacağına e, inancımız daha da artıyor. Bildiğiniz üzere global çapta Binance e, borsası gerçekten de e, bir numarada şu anda ve bunun C E O'su e, C Z de böyle bir tweet atınca, ki bu tweetleri, bu ilk tweet'i değil, bununla ilgili e, günden güne böyle tweetler atmaya devam ediyor ki C Z'nin de kademeli olarak Bitcoin tarafında kırk beş bin elli bin bandına kadar çıkacağı yönünde iddiaları vardı arkadaşlar. Düşünceleri vardı. Bunları da belirtmekte fayda var. Tabii ki de Bitcoin tarafında işlerin iyiye gitmesi her zaman alt e, coinleri, Lunce'de dahil olmak üzere altcoin'leri etkileyecektir dostlarım. Kripto para camiasının e, daha iyi yerlere gelmesi de yatırımcılarına kazandıracaktır diyebiliriz bu noktada. Öte yandan Lunaterra Haber portalının güzel bir haberi var. Ona da değinmek istiyorum. Terra Ripples tarafından Lunce staking işlemlerinin versiyon yirmi iki güncellemesi ile birlikte yirmi altı Ağustos'ta aktif edileceği daha önce de açıklanmıştı. Şu ana kadar seksen yedi doğrulayıcıdan kırk ikisi V yirmi iki yükseltmesini tamamladı. Toplam oy gücü yüzde altmış dört nokta altmış, yüzde elli dört nokta altmış dokuza ulaştı. Hedef yüzde altmış altı diyor arkadaşlar. Burada da eklemiş. Terra Ripples'ın hedefi yüzde altmış altı oylama gücüne ulaşmak, e, ve bu gidişata göre de yüzde altmış altıya yirmi altı Ağustos'tan önce ulaşacağı yönünde dostlarım. Şu şekilde de zaten Terra Ripples tarafından paylaşılan bir görselde doğrulayıcıların oy gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Burada, e, doğrulayıcılar bu staking ve yakma işlemi, yirmi altı Ağustos'taki staking ve yakma işlemi, e, doğrulayıcıları tarafından destekleniyor diyebiliriz. Bu noktada çok önemli bir husus. Büyük gün olarak nitelendiriliyor. yirmi altı Ağustos, e, son üç günümüz kaldı. Terra Ripples geri sayımına devam ediyor. Doğrulayıcılardan tam destek var. Binance C E O'su C Z'den piyasalarla ilgili olumlu haberler devam ediyor. Lunce tarafında fiyatların tekrardan yüzde altı oranında yükselmesi işlerin iyiye iyiye gittiğinin açıkçası göstergesi. Zaten biz de bundan önceki günlerde yapmış olduğumuz videolarda yirmi altı Ağustos tarihine yaklaşıldıkça fiyatların yükseleceği yönünde düşüncelerimizin olduğunu söylemiştik. Farkındaysanız yirmi altı Ağustos tarihine ne kadar yaklaşıyorsak fiyatlarda da o kadar bir yükselme görüyoruz arkadaşlar. Önümüzdeki günlerde fiyatlarda yükselmelerin geleceği yönünde düşüncelerimiz devam etmektedir. Yatırım tavsiyesi değildir bunlar hiçbir şekilde, tamamen kendi görüşlerimiz dostlarım. Öte yandan Telegram grubumuza gelmeyi mutlaka ihmal etmeyin arkadaşlar. Orada da karşılıklı sohbet muhabbet eşliğinde Luna Lunca hakkında konuşmalar yapıyoruz. Ayrıca e, YouTube kanalımıza abone olarak bildirimleri açarak son dakika haberlerinden anlık olarak haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.